Kız acil bir şekilde inhalere ihtiyacı varmış gibi numara yapıyor. O sırada bir kadın geliyor, inhaleri yerden alıyor ve şöyle diyor: galiba buna ihtiyacın var. Kız elini uzatıyor ama kadın inhaleri yere fırlatıyor ve öfkeli bir şekilde mülakata gidiyorum, neden zamanımı sana harcayayım diyor ve oradan uzaklaşıyor. Kadın gittikten sonra kız ayağa kalkıyor, arkasına bakıyor ve ah biri daha geliyor diyor. Ama o sırada başka bir kadın geliyor ve soruyor, kızım sana ne oldu? Kız çaresiz bir şekilde lütfen bana inhaleri verin, nefes alamıyorum diyor. Kadın sertçe cevap veriyor, bak küçük kız senin problemin beni ilgilendirmiyor, beni rahatsız etme diyor ve inhaleri tekmeleyerek uzağa fırlatıyor. Kız ayağa kalkıyor ve öfkeli bir şekilde ne kadar da zalim bir kadın, bugün şirketime iyi bir çalışan bulabilecek miyim bilmiyorum diyor. Sonra ileriye bakıyor ve ah hayır bak bir adam geliyor diyor. Adam biraz korkutucu görünüyor ama bakalım ne olacak. Adam yaklaşıyor ve soruyor, kızım sana ne oldu? Kız inhaleri işaret ediyor. Adam hemen inhaleri yerden alıyor, kıza veriyor ve yardım ediyor. Sonra nazikçe soruyor, burada yalnız ne yapıyorsun? Kız cevaplıyor, bir şeyler almak için gelmiştim ama aniden rahatsızlandım ve hiçbir şey almak için param da yok. Adam üzgün bir şekilde diyor ki, üzgünüm ben de senin gibiyim, cebimde hiç param yok ama yakındaki bir iş görüşmesine gidiyorum. Lütfen benim için dua et. Eğer işi alırsam sana ne istersen alacağım, tamam mı? Burada bekle, geri döneceğim. Adam gittikten sonra kız gülümsüyor ve sen iyi bir insansın ama senin için bir test daha kaldı diyor. Sonra kız bir odaya giriyor ve elinde bardak olan bir kadına çarpıyor. Bardaktaki su kadının kıyafetlerine dökülüyor. Kadın sinirleniyor ve bağırıyor, aptal eğitimsiz kız burada ne işin var? Kız tatlı bir şekilde cevap veriyor, sadece biraz yiyecek aramaya gelmiştim. Ama o sırada aynı adam odaya giriyor ve kadına diyor ki bir küçücük kıza böyle nasıl konuşabiliyorsun? Kadın kabaca cevap veriyor, küçük olabilir ama çok kötü kokuyor, kıyafetleri de pis. Adam sonra kızı dışarı çıkarıyor. Bir süre sonra adam iki kadınla birlikte oturuyor. Kadınlardan biri adama bakıyor ve şöyle diyor, kıyafetlerin de o kızınki gibi kokuyor, bence şirket sahibi senin gibi birine iş vermez. Biraz sonra kız babasıyla birlikte geliyor. Babası yüksek sesle diyor ki size işi ben vermeyeceğim, kızım verecek, umarım onun kim olduğunu biliyorsunuzdur. Herkes şok oluyor. Sonra kız kendinden emin bir şekilde şöyle diyor, şirketimizde çalışmak için temiz kıyafetlere ya da güzel kokuya ihtiyacınız yok. İyi bir kalp, zeki bir zihin ve hayat derslerine ihtiyacınız var. İki kadın sinirleniyor ve diyor ki o zaman neden zamanımızı boşa harcadın? Kızın babası sert bir ses tonuyla diyor ki yeter susun ve burayı terk edin, sizin gibiler hiçbir yerde çalışmayı hak etmiyor. Sonunda adam işi alıyor. Yaptığı ilk şey annesini arayıp güzel haberi vermek oluyor. Kız ve babası da onu tebrik edip cesaretlendiriyor. Ve arkadaşlar, eğer annenizi seviyorsanız lütfen kanalıma abone